Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içerikler için sizinle düzenli olarak bu kanalda buluşuyoruz. Hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Daha önceden tanışıyorsak kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu sizin benim gibi olan insanlar için ve hepimizin bir arada olması için önemli. Lütfen bunu es geçmeyelim. Arkadaşlar bu haftanın konusu, bu videonun konusu yurt dışında dil okullarından bahsetmeye başladık ve karşılaştırıyoruz ülkeleri ve dil okullarını olumlu ve olumsuz yönleri anlamında karşılaştırıyoruz. Bu videonun konusunda da İngiltere'de dil okullarına mı gitsek yoksa Malta'daki dil okullarına mı gitsek üzerine olacak. Eğer sizin de aklınızda dil okuluna gitmek gibi bir planınız varsa ama hangi ülke sizin için avantajlı karar veremiyorsanız bu video sizin için faydalı olabilir. Eğer siz de bunları merak ediyorsanız hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle Malta'da dil okulları. Malta biliyorsunuz ki Avrupa Birliği ülkelerinden birisi. Dolayısıyla Euro bölgesinde Euro para birimini kullanıyor. Güneşli günleri var. E, turizmin e, başkentlerinden biri aynı zamanda. Özellikle tatillerde birçok insanın aynı zamanda Avrupa'dan da e, gittiği, e, tercih ettiği e, yerlerden birisi. E, tabii aynı şekilde e, dil okullarıyla da e, ünlü ve aynı şekilde dil eğitimi de e, bu ülke için önemli gelir kaynaklarından birisi. Malta arkadaşlar Euro para birimini kullandığı için dolayısıyla birçok market alışverişi ve dolayısıyla ülkedeki birçok şeye Euro olarak değerlendirebilirsiniz. Saatlik çalışma ücreti beş Euro'dan başlıyor ve Avrupa'ya yakın bir konumda olduğu için, özellikle İtalya'nın güneyinde olduğu için rahat bir şekilde İtalya'ya ulaşıp oradan da tüm Avrupa'da geziler düzenleyebilirsiniz. Eğer sizin yurt dışına gitmek istiyorum, ilk kez çıkacağım ve biraz da olsa yurt dışında gezmek istiyorum diyorsanız Malta sizin için çok uygun bir alternatif olabilir. Çünkü Avrupa'da eğer oraya bir kez adım attıysanız ülkeler arasında çok ucuz bütçelerle kolaylıkla seyahat edebilirsiniz. Dolayısıyla Malta eğer seyahat etmek gibi bir planınız varsa uygun bir alternatif olacaktır. Bunun haricinde diğer bir konum Euro para birimini kullandığı için kur farkının da bu kadar arttığı günümüzde Euro mu Pound mu kıyaslamasını yaptırdığımız zaman bir birim bile oldukça etkili olabiliyor. Dolayısıyla Euro para birimini kullandığı için de ayrıca bir avantaj. Daha sonrasındaki Konum ise lokasyon olarak Avrupa'ya yakın olduğu için rahat bir şekilde ulaşım sağlayabilmeniz, kolay bir şekilde ucu-, ucuz uçak biletlerini bulabilmeniz çok avantajlı. Eğer e, yeşil pasaporta sahipseniz ve aynı zamanda Malta'da üç aydan az eğitim almak istiyorsanız e, direkt pasaportunuzla direkt gidebilirsiniz ve dil eğitiminizi alabilirsiniz. Ama eğer e, bordo pasaport sahibiyseniz de Schengen vizesiyle kolay bir şekilde Schengen vizenizi alıp e, Malta'da dil eğitimi alabilirsiniz ve vize prosedürleri, vizenin çıkma süresiyle de kıyasladığımız zaman Malta tüm Avrupa'da en uygun e, bütçeli ve aynı şekilde zaman anlamında da en kısa sürede dil eğitimi alabileceğiniz ülkelerden birisi. Dolayısıyla Malta'yı bu yönden değerlendirebiliriz. E, tabii sıcak iklimi seviyorsanız, özellikle bir yaz tatilinizi değerlendirmek istiyorsanız e, da ayrıca uygun bir alternatif olacaktır. Eğer e, daha öncesinde Türkiye'de turizm sektöründe bir deneyiminiz varsa Malta'da da aynı şekilde bu sektörlerde rahatlıkla iş bulabilirsiniz. Dolayısıyla Malta'ya bu yönden de göz atmanızı tavsiye ederim. E, tabii Malta'daki eğitim sistemi ve dil okulları aynı zamanda İngiliz eğitim sisteminden ve dil okullarından e, gelmiş bir şekilde, yani bu kültürden etkilenmiş şekilde. E, zaten dil okullarına baktığımız zaman İngiltere'de bulduğunuz dil okullarının bazılarını Malta'da da bulabilirsiniz. E, dolayısıyla İngiliz öğretmenler aynı şekilde bu okullarda çalışıyorlar. E, dolayısıyla tamamıyla İngiliz eğitim sistemini, İngiliz aksanını konuşacağınız, bu dili öğrenebileceğiniz ülkelerden biridir Malta. Tabii eğitim ücretleri de diğer aslında tüm ülkelerle ve konaklama anlamında da kıyasladığımız zaman Malta bizim için e, ciddi anlamda e, bir adım öne çıkıyor. E, çünkü e, hem çeşitlilik olarak hem de e, maddi anlamda da oldukça uygun bütçelerle e, dil eğitimi alabilirsiniz. E, tabii ki de yaşam masrafı dediğimiz şey de aslında bu Avrupa'nın her yerinde geçerli bir durum olmakla birlikte insanların temel ihtiyaçları dediğimiz market alışverişi herkesin ulaşabileceği şekilde e, tasarlanmış. Dolayısıyla aslında hangi ülkeye giderseniz gidin çok büyük zorluklar çekmeyeceksiniz eğer yalnızca marketten alışveriş yapmak isterseniz. Ama tabii ki de her lüks e, tüketim başına tabii ki de bu miktarlar artacaktır. Bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. E, dolayısıyla Malta hem Avrupa'ya yakınlığı sebebiyle hem aynı şekilde İngiliz eğitim sistemini e, bulabileceğiniz bir ülke olması sebebiyle aynı zamanda güneşli günler, sıcak iklim ve aslında çok kültürlülüğü kendi içinde bulundurması sebebiyle uygun alternatif ülkelerden birisi. Ve Malta'yı aslında bir adım öne çıkaran diğer özellik ise altı ay ve üzeri dil eğitimi almak isterseniz Aynı şekilde Malta hükümeti eğitiminizin üç ayını bitirdiğiniz zaman size çalışma izni veriyor. Haftada yirmi saat olacak şekilde. Dolayısıyla aynı şekilde cep harçlığınızı da çıkarabilirsiniz. Bu da uygun bir alternatif olabilir. Eğer Malta konusunda kafamız biraz da olsa rahatladıysa şimdi bir de geçelim İngiltere'ye. İngiltere nasıl bir ülke? Öncelikle arkadaşlar, İngiltere'de aslında bize çok da uzak bir ülke sayılmaz. Özellikle Türkiye'nin güney bölgelerinden direkt uçuşlarla dört saatte ulaşabiliyorsunuz Londra'ya. Dolayısıyla ya da İstanbul'dan da aynı şekilde rahatlıkla ulaşabileceğiniz, düzenli uçak seferleri bulabileceğiniz bir ülke ve aslında konum olarak bize çok da uzak sayılmaz. İngiltere'nin bir özelliği pound para birimini kullanıyor. Dolayısıyla yani birim başına Euro'ya göre daha yüksek bir miktar ödemeniz gerekecektir. Vize süreçlerinde İngiltere'nin kendi vizesine başvurmanız gerekecek ve tabii buna göre kendi kabul süreçleri var. Dolayısıyla hani Schengen ülkelerinden olmadığı için aynı şekilde İngiltere'ye gittiğiniz zaman Schengen ülkelerine de rahat bir şekilde girip çıkamıyorsunuz. Aynı zamanda eğer gitmek isterseniz bu ülkelerin kendi Schengen vizelerini ya da kendilerine özel vizelerini almanız gerekecektir. Yani eğer İngiltere'ye gidiyorsanız orada kalmanız gerekecek, o adada olmanız gerekecek diyebilirim. Aynı zamanda tabii ki de İngiltere dediğimiz zaman yani kesinlikle kendine dair bir kültürü, bir aksanını oluşturmuş ülkelerden biri ve dolayısıyla kendine ait bir eğitim sistemi olduğu için uluslararası tanınırlıkta sertifikaları, üniversiteleri ve eğitimi olduğu için ve aynı zamanda İngilizce eğitim dediğimiz zaman ilk başlayan yerlerden biri olduğu için bu noktada da İngiltere çok avantajlı. Ama tabii ki Malta ile kıyasladığımız zaman en azından bir para biriminin daha yüksek olması, iki daha yaşam masraflarının daha yüksek olması gibi sebeplerden dolayı maddi anlamda daha yüksek bir bütçe göstermeniz gerekecektir. Aynı şekilde vize süreçlerine de daha yüksek bir bütçeye sahip olmanız gerekecektir. Bunun haricinde İngiltere'den bahsediyorsak eğer tabii ki de çoğu zaman yağmurlu günlerle karşılaşmayı göze alabilmelisiniz. E, tabii ki de kültürü tanıyarak gideceğiniz için bu da çok büyük bir sorun teşkil etmeyecektir diye düşünüyorum. İngiltere'de yaşam standartlarına baktığımız zaman bir Londra'daki yaşam gideriyle daha küçük şehirlerindeki Yaşam gideri bir olmayacaktır. Dolayısıyla zaten vize süreçlerinde de İngiltere için göstermeniz gereken para miktarı ile diğer şehirleri, yani Londra dışı olan şehirlerindeki para miktarı farklılık gösteriyor. Dolayısıyla İngiltere'de yaşamanın maliyetinin bir tık daha yüksek olduğunu göz önünde bulundurmalısınız okul seçimini yaparken ya da şehir seçimini yaparken. Ama İngiltere yalnızca Londra'dan ibaret değil. Londra çok kültürlü bir ortamı bulabileceğiniz bir şehir. Ama bunun haricinde de birçok şehri var ve birçok şehrinde de aynı şekilde dil okulları, yine aynı tarzda eğitim standartları, hatta bu zincir okulların farklı şehirlerinde de eğitim alabilirsiniz. Dolayısıyla İngiltere'de eğer dil eğitimi almak istiyorsanız bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Çünkü neden? İngiltere dil öğrencilerine dil eğitimi sırasında uluslararası öğrencilere çalışma izni vermiyor. Dolayısıyla yaşam giderinizi, okul ücretlerinizi ve konaklama bedelinizi kendiniz sağlayabilmek durumundasınız. Dolayısıyla bunu da göz önünde bulundurmalısınız diye düşünüyorum. İngiltere ya da Malta'da eğer dil eğitimi almak isterseniz bana aşağıya bırakacağım e-mail adresimden ulaşabilirsiniz. Okul bilgileri ve aynı şekilde eğitim ücretleri hakkında detaylı bilgi almak isterseniz bana aşağıya bırakacağım e-mail adresimden ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde başka söyleyebileceğim ne var diye şöyle bir bakıyorum. Dediğim gibi İngiltere'nin bir diğer avantajı da şu olabilir. İngiltere'de uluslararası eğitim standartları olduğu için eğer eğitiminizin bitiminde, dil eğitiminizin bitiminde yüksek lisansa devam etmek gibi bir niyetiniz varsa Londra ya da İngiltere'nin diğer şehirleri uluslararası standartlarda ve dünyaca ünlü üniversiteleri ev sahipliği yapıyor. Dolayısıyla eğer eğitiminizin bitiminde bu ülkede kalmak ve eğitiminize devam etmek gibi düşünceleriniz varsa İngiltere'yi tercih etmeniz için haklı bir sebep daha var diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii bunların hepsi kişiye özel süreçler, kişinin bütçesi, kişinin orada ne kadar kalacağı, hangi ülkenin daha avantajlı olabileceği gibi durumlar çok önemli. Ama tabii İngiltere'de de olsa, Malta'da da olsa dünyaca ünlü geçerli standartlarda eğitim alacağınızı ve dil öğreneceğinizi bilmelisiniz. Benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı.
Eğer sizin bana ayrıca sormak istedikleriniz varsa bana e-mail adresimden ya da aşağıdaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Eğer dil okulları ile ilgili ayrıntılı danışmanlık almak isterseniz aşağıya bırakacağım e-mail adresimden bana ayrıca ulaşabilirsiniz. Bu videoda anlatmak istediklerim bu şekildeydi. İngiltere mi, Malta mı? Bu sorunun cevabı sizde, sizden bana ulaşacak cevaplardan biri. Çünkü bu durum her kişinin kendine özgü ve kendi seçenekleri doğrultusunda ilerlemesi gereken bir süreç. Şimdilik böyle arkadaşlar. Teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ama çoktandır aboneyseniz ve videolarımı takip ediyorsanız çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizinle burada olmak gerçekten çok güzel benim için. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.